Merhabalar. Remax Franchise sisteminin size sağlayacağı avantajları bilmek ister misiniz? Remax Franchise sistemi ile işe 5-0 önde başlıyorsunuz. Evet, 5-0. 1. Remax kurumsal markası altındasınız. 2. İşe nereden ve nasıl başlayacağınız, süreç içerisinde nelerle karşılaşabileceğiniz size en başından anlatılıyor. Ve siz bir girişimci olarak kendi iş yapış şeklinizle bu öğrendiklerinizi harmanlıyor ve uyguluyorsunuz. 3. Remax'in başarılı ofislerindeki staj imkanı. Sizinle aynı yollardan geçmiş, aynı zorluklarla karşılaşmış ve başarılı olmuş Remax ofislerinin size anlattıkları işinizi kolaylaştırıyor. 4. Sizin için, ofisiniz için ve gayrimenkul danışmanlarınız için Remax sistemindeki eğitim olanakları muhteşem. Remax'i diğerlerinden ayıran özelliklerin ilk sıralarındaki Remax'teki eğitim fırsatları yer alıyor. 5. Ofisiniz için gerekli olan bütün iletişim kaynakları sizin elinizin altında. Neler mi? Reklam ajansları, dijital ajanslar, hukuk departmanı, muhasebe ve ofisinizde kullanmanız için Remax'e özel hazırlanmış tüm evraklar. Gayrimenkul danışmanlarıyla yapacağınız sözleşmeler, yetki belgeleri, yer gösterme formları, daha ne olsun? Evet, Remax markası sizin için hazır.